Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 16 Eylül Perşembe, Laurel Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yine 7 koşulu bir programımız var Laurel Park'ta. Ama bugün ben biraz Amerika'da hangi pistler var, hangi hipodromlar var diye bir göz attığımda ya Belmont Park yine açık. Saratoga'da vardı galiba eğer yanılmıyorsam. Yani bayağı güzel yerler vardı. Laurel Park'ın neden tercih ettiği bu TJK anlamış değilim. Çünkü Belmont Park'taki yarışlar da hemen hemen aynı saate denk geliyor. Yani orada daha iyi safkanların yer aldığı bir yarış. Demek ki TJK biraz da altıları cazip hale getirecek yerler arıyor. Tabii ki haklı olarak kime göre haklı? Bana göre siz anlamışsınızdır kime göre haklı. O yüzden ben o detaylara fazla girmeyeyim. Zaten gereken şeyleri siz anladınız. Ben herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen şu 7 koşulu programın açılışını yapalım. Ben bunları yazarken yavaş yavaş çıkan atlar da belli olmaya başladı. Benim öncelik olarak sizlere hemen altılı ganyan programımıza biz başlayalım. Daha sonrasını getirelim arkadaşlar. Evet, birinci koşumuz saat 20.38'den itibaren başlıyor. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Şu anda bazı oranlar açılmadı arkadaşlar. Şansımızı bir deneyelim yine. Belki açılanlar olur. Genellikle çim yarışları için diyorum. Burada 1 nolu safkan 2 lira, 2 nolu safkan 3.30, 4 nolu safkan 4.5 lira, 5 nolu safkan 5 lira, 6 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan da 8 lira gibi orana sahip. Evet, programımıza geçtik. Ben de burada 1 nolu New Frontier, bir Space Stone'un güzel temsilcisi Carlos Eduardo Lopez'e start alacak olan safkan en azından performans olarak bayağı iyi durumda. Ben de kazanmasını beklediğim bir isim olacak. Ben de 1 nolu safkanın bir aksilik olmadığı takdirde kazanması gerekiyor. Rakip arayanlar da 2 nolu Kingston Peak. Bu Awesome of Course temsilcisi Grant White sırayla start alacak olan bu safkan da yine son yarışını kazanmış formda bir isim. Ama genellemeye bakacak olursak burada çok safkanın geliri var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu arada bir nolu safkanın da sahibi bir Türk. Burada da görüyorsunuz Erhan Polat. Ama antrenör farklı tabii ki. Buradan da ona başarılar. Yani Türk olduğu için atı <laughs> tek olarak önermiyorum. Sadece safkan odaklı olduğum için safkana kendi performansı olduğu için hani tek olarak öneriyorum. Ama dediğim gibi 2 nolu safkanın en yakın rakibi ama geri kalan 4 safkan da hani geliri olan safkanlar. Onu da belirteyim arkadaşlar. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusunda burada çıkanlar var. 3 ve 7'nin ekür olduğu bir yarışta 6, 8 ve 13 nolu safkanlar yarıştan çıkan isimler. Yani 10 safkan mücadelesi bizi bekliyor. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Burası çünkü kapalıydı. Bahisler açısından oranlar kapalıydı. Belki açabilirler çünkü yarış saati açılmış. Evet. Bu iyi en azından.
4 nolu safkan 3.30, 11 nolu safkan 4.5 lira, 9 nolu safkan 4.5, 4 lira. Şu anda 9 ikinciliğe girmiş. 5 nolu safkan 6 lira, 7 nolu safkan 6.5 lira, 2 nolu safkan 7.5 lira, 1 nolu safkan 10 lira, 12 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 18 lira ve 10 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim hızlı bir şekilde. Benim bu altılı ganyanın ilk ayağı için önereceğim ilk isim de 4 nolu Lucky Ramsey olacak. Bu Lucky Not Lucky temsilcisi Horacio Karamanos'la benim ilk şans verdiğim isim. 1 nolu Argentic, bir Fransız orijinli Kendarket, yine bana göre çok iyi bir çim ve uzun mesafelere yatkın bir isim. Bakalım bu mesafe kaçtı? Yanlış söylemiyorum. Evet, 1700 metre yine ideal mesafesi. 7 nolu Minister Strike hem ekür avantaja sahip, bu English Channel temsilcisi Charlie Marquez'le kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir isim. 11 nolu Makes Mosent, bir Uncle Mo temsilcisi Denis Araujo'la start alacak olan safkada performans olarak bayağı iyi görüntüsü de Türkiye'de de AGF'de şu anda. 9 nolu Fed Up, Frint Up, bir English Channel'ın diğer temsilcisi Forest Boyce yine buranın etkili jokeylerinden. Safkan'da genel performansı oldukça iyi. Son iki yarışında bayağı bir çıkış yakalamış. Bir de 10 nolu Ludis Cross Mod, bir Bullet Train temsilcisi, bir İngiliz orijinli Fergal Lynch yine buranın etkili jokeyi. Ben bugün bu safkanında önlerde şans veriyorum. 4, 1, 7, 11, 9, 10. Burayı biraz 6 safkan olarak çıkardım. 6 safkanda bence yazmakta fayda var. <clears throat> Günün 3. koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Maiden 2 açtı. İngilizlerin 1100 metre kum yarışında 5 nolu safkan çıkmasıyla 6 safkan arasında koşulacak olan bu yarışın hemen oranlarına hızlı bir şekilde geçelim. <clears throat> İyi, burası da var. 3 nolu safkan 2,5 lira, 2 nolu safkan 2,75, 4 nolu safkan 4,5 lira, 7 nolu safkan 4,5 lira, 1 nolu safkan 4,5 lira ve 6 nolu safkan da 14 lira gibi orana sahip. Hemen buraya geçelim. Bu zorlu koşuda benim sıralama şu şekilde olacak ama ben bayağı zor görüyorum. Onu da belirteyim. Yani bir tanesi yarış görmüş, gerisi bütün safkanlar yarış görmemiş isimler. Ben önceliği 3 nolu Scarlet Kate'e vereceğim. Bu Kit and Joy temsilcisine Kevin Gomez'le. Daha sonra 4 nolu Jump Free, bir Jump Start temsilcisi John Hiraldo'la start alan safkan yine ilk kez start alıyor. Bir de 2 nolu yarış görmüş olan bir isim var. Don't Cross Fuzi, bir Master temsilcisi Leonardo Caruso ile start alan safkan'da iki yarışta üçüncülük ayrılmış ama koşmuş olduğu grupla fena değil. Yani o kadar bu handikap puanı düşüklüğüne sakın kesinlikle aldanmayın. Şu an zaten Türkiye'de AGF konumunda olan bir isim. Ve bir de 7 nolu Wild Tag Profit, bir Wild Tag Charge temsilcisi John Rosado start alan safkan'da yine ilk kez start alıyor ve bana göre yine şanslı isim. Yani 3, 4, 2, 7 bu 4 safkan biraz daha ön planda. Geriye kalan zaten 2 safkan kalıyor. Bana göre bayağı kapatalım. Hiç başımız gözümüz ağrımasın. Bela <laughs> bela görmeyelim. Çünkü bana göre hepsinde geliri var arkadaşlar. Ama sıralama 3, 4, 2, 7 şeklinde. Daha sonra öteki 2 safkan.
Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın 3. ayağı Maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda. Burada çıkan safkanlar var. 1, 4, 13, 14, 15, 16 nolu safkanların çıkmasıyla kaç at kalıyor? 10 safkan kalıyor arkadaşlar. Bakalım bir de burada oranlar açılmışsa süper olur. Şansımızı deneyelim. Evet, bu oranlar da açık. Ama oranlar da maşallah yani ne ölçüde açık. Bütün atlar neredeyse favori çıkmış. Yani eşit yani. 11 nolu safkan 4 lira, 12 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 5 lira, 8 nolu safkan 5 lira, 6 nolu safkan 7 lira, 9 nolu safkan 7 lira, 10 nolu safkan 7,5 lira, 2 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 12 lira ve 5 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu dördüncü koşu altılı ganyanın 3. ayağı. Ben burada ekürlerden, gerçi ekürüsü çıkmış ama bir Tapit temsilcisi, anne de bir Victor Gallo temsilcisi olan 6 nolu Teen 21 Cevin Toledo'la start alacak olan safkan bir yarış görmüş bir isim. Ben bugün bu safkan bende bayağı ön plana çıkıyor. Yani eğer riske gireyim dersen vallahi ben tek bile atabilirim bu safkanı. Sürpriz biraz çıkmış ama olsun. En azından böyle eğer AGF olmazsa sonuçta AGF de kazansa geçerli sayılacak. Ama ben bugün 6 nolu Teen 21'ı bayağı ön planda tutuyorum arkadaşlar. Ama öncelik rakip derseniz 8 nolu Vasser bir Union Rocks temsilcisi, yine anne kanatından bir Tapit imzası var. Charlie Marquez'e start alan safkan ilk kez start alıyor ama bana göre boş bir safkana benzemiyor. 11 nolu She's Like a Thunder bir Aslen temsilcisi, Avustralya orijinli Arosio Karamanos'a start alan safkan 3 yarış koşmuş. Tecrübeli bir safkan ve üçünde ilk 3, yani iki tane üçüncülük bir dördüncülük, yani iyi bir performansı var. Güçlü bir kanatına sahip. Türkiye'de şu anda favori konumda olan bir isim ve 12 nolu Little Bit of the bir Great Nation temsilcisi Forward Boyce start alacak olan safkan da yine ilk kez start alıyor ama yine iyi bir orijine sahip. 6 önce tuttuğum safkan, daha sonra 8, 11, 12 olarak görüyorum. Ama illa daha da sürprize giderseniz o zaman buradan çıkamayız. 9 nolu Cecilata bu süper seviye temsilcisi Angel Cruz'da, 2 nolu Lady Prowess bir Mastery temsilcisi Victor Carosere bir yarış görmüş bir isim. 3 nolu Lolot Street bir Street Sense temsilcisi John Giraldo'yla ve 10 nolu Amazon Queen bir Contros temsilcisi de Jorge Ruiz'de de artık sıralamam bu şekilde olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ya arkadaş bir tek verdin, arkasına 20 tane at verdin. <laughs> Yani arkasına at ararsak çorap söküğü gibi gidiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim yani. Yani bunu ben sadece çok büyük oynayanlar oluyor. Geniş yazmak isteyenler oluyor. Ben o yüzden benim tavsiyem bu oluyor. Ama dediğim gibi ben her zaman küçük oynamaktan yanayım. Şansımız nasibimiz varsa zaten o bizi bulur arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağı şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında, evet 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bir bakalım.
Evet, 12 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 4 lira, 5 nolu safkan 6 lira, 7 nolu safkan 6,5 lira, 11 nolu safkan 7 lira, 2 nolu safkan 7 lira ve bekleyelim öteki oranlar da açılsın. Arkadaşlar görüyorsunuz yani oranlardan da zaten belli olduğu gibi yani performansları da hemen hemen aynı. Oranlar da hemen hemen birbirine çok yakın. Yani favorisi doğru düz yok bu programın. Yani TJK'nın bu yarışı buraya sokmasının en büyük sebebi bu. Zaten onlar inceliyor. Yani bunu bir sürü orada beyin çalışıyor yani bunlar için çalışıyor. Yani cazip altılı nerede verilir? Şey verilir. Şimdi biz cazip ararız. Bu altılı kalkar bütün favoriler dizilir. Bir de öyle durum var. Çünkü adamlar bizim altılı oynamayacağımızı değil. Zaten Amerika'da da altılı oynanıyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Evet. 3, 4, 5, 6. Buradan başlayacağız. 1 nolu safkan 9 lira, 9 nolu safkan 12 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 3, 10, 8 de 20 lirayla 25 lira arasında oranlara sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu 4. ayak için 4 nolu Keep Your Guard Up. Bir Lea temsilcisi John Hiraldo start alan safkan en azından performansı biraz daha hoşuma gitti. Orijin de iyi bir Lea temsilcisi sonuçta benim ilk şans verdiğim isim. 7 nolu Cement C bir Spec Star temsilcisi Charlie Marquez'e start alan safkan yine performans olarak iyi ve orijin de iyi. 10 nolu El Roja bir El Padrino temsilcisi Kevin Gomez'e start alan safkan yine performansı iyi olan safkanlardan. 12 nolu Decorated bir Declaration of War temsilcisi Angel Cruz'da start alan safkan gördüğünüz gibi performans da iyi ve şu anda Türkiye'de de favori konumda olan bir isim. Bir de bunların yanına 11 nolu Nati Biu bir Monster temsilcisi Wesley Hall'a start alacak olan safkanda yine güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim olur. 4, 7, 10, 12, 11 benim öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda yeriniz varsa en azından bir Breton temsilcisi olan 2 nolu Gator 52 Richard Monterrey ile start alan safkanda en azından şu aralar son iki yarışında bir toparlama görünümde olan bir ismi de kuponlara dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Günün sonraki koşusu 6. koşu altılı Ganyan'ın 5. ayağı şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusunda evet 12 safkan vardı. 2 ve 6'nın çıkmasıyla 10 safkan arasında kalan bu programın hemen oranlarına bir bakalım. Bu da açılmıştır büyük ihtimalle. Evet, açılmış gözüküyor. 1 nolu safkan 1.50 orana sahip. 5 nolu safkan 4 lira. 9 nolu safkan 5 lira. 7 nolu safkan 6 lira. 11 nolu safkan 6 lira. 8 nolu safkan 7 lira. 10 nolu safkan 20 lira. 3 nolu safkan 33 lira. 12 ve 4 de 40 lira gibi oranlara sahip. Hemen programımıza geçelim. Ben de burada yurt dışında favori, Türkiye'de de bayağı favoriymiş. Bir nolu Brokers Reward, bu Power Broker temsilcisi Fergal Lynch'le start alıyor. Oldukça etkili performansı var. Bu safkan bana göre bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Benim bir alternatif bir banko adayım olacak. Bir nolu Brokers Reward arkadaşlar. Ama bu safkanı eğer tek atamayıp yani at yazmak isteyenler, rakip arayanlar da 5 nolu My Boy Paddy, bir Paddy Operata temsilcisi Jonathan Mendoza start alan safkan performans olarak iyi. Bir de 9 nolu Beach Traffic, bir Cross Traffic temsilcisi Victor Caroso ile start alan safkan da yine rakip aramak isteyenler için önereceğim isimler olacak. 1, daha sonra 5 ve 9. Günün son koşusu. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metre kum yarışın 6 safkan arasında koşacak. Bu yarışın hemen oranlarına bakalım son koşu için. Evet, oranlarımız açılıyor ve açıldı. 2 nolu safkan 1.45 gibi orana sahip. 6 nolu safkan 2,5 lira, 3 nolu safkan 5,5 lira, 1 nolu safkan 6 lira, 4 nolu safkan 7 lira, 5 nolu safkan da 16 lira gibi orana sahip. Hemen son koşunun programına geçiş yapalım. Ben burada 2 nolu Marcus Haven, bir Golden Lot temsilcisi Angel Cruz'la start alan safkan oldukça formda ve bu yıl koşmuş olduğu 4 yarışın 4'ünde kazanmış bir isim. Ben bir daha kazanmasını bekliyorum. Kazanmayı seven bir isim arkasını getiriyor. Bu seriyi devam etmesini bekliyorum. Benim de banko ismi olacak arkadaşlar. Sonunda 2 nolu safkan. Günün şablonu gelince birinci koşu 1, daha sonra 2. Altılı ganyan birinci ayağı 4, 1, 7, 11, 9, 10. İkinci ayak 3, 4, 2, 7, daha sonra hepsi. Üçüncü ayak 6, ben de bir adım da olsa ön planda ilk ciddi rakip olarak 8, 11, 12, daha da genişletirsek 9, 2, 3, 10. Dördüncü ayak 4, 7, 10, 12, 11, daha sonra 2. Beşinci ayak 1, alternatif banko adayım. Rakip arayanlar da 5 ve 9 olarak önerebilirim. Son koşuda da 2 nolu safkan benim tekim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.